Öyle bir şey yok.
Evlen, evlendiğinde sen o çocukla kendin kaçmışsın. Tıpkı Çağlar olduğu gibi. Köyde ne yaptığını bilmiyorum. Çok ağır iddialar. Köy, köyü karıştırmışsın öyle diyorlar. Ama bu arada oraya gittiğinde on altı yaşında bir çocuk. Köyü nasıl karıştırabilir? on altı yaşında yaptıysan pes yani.
Hayır Didem Hanım ya, böyle bir suçlama olabilir mi ya? Hiçbir...
Çok ağır yani. Sen e, bu arada evlenmeden önce e, on, şimdi sen ayın kaçında evleniyorsun? yirmi dokuz Ekim'de nikah kıyıyorsun ya.
Evet.
on dört Ekim'de nikahtan önce on beş gün önce falan Kırıkkale'de darp edildiğin için hastanede tedavi görmüşsün.
Evet.
Nikahtan on beş gün önce ne yaşadınız siz?
İşte o evin içinde e, yine şiddet uyguluyordu. Hani ne yaptığını bilmeyen bir insan Didem Hanım. E, bir şey yapar, ağzıma vururdu. Ağzım falan kanardı hatta benim.
Ben ben şunu anlamıyorum. Bak daha nikah nikah kıyılmamış.
Yastıkla... Evet.
Aranızda resmi nikah yok.
Evet, yok.
Yok aranızda resmi nikah.
Evet.
Sen o evde yaşıyorsun.
Evet.
on dört Ekim daha nikah on beş gün var.
Evet.
Sen darp ediliyorsun.
Evet.
Tamam mı kardeşim? Kırıkkale'de hastane gidiyorsun, tedavi oluyorsun.
Evet, doğru. Yataktan atmıştı hatta beni.
Kim attı?
Mert.
Ne yaptı sana?
Bak bunlardan haberim yok.
Yok mu? Ben sana demedim mi hastanede gördüm merdivenden düştü diye iftira attılar demedim mi ben sana?
Merdivenden düştü.
Heh, merdivenden düştü dediler ya hatta sana.
Peki sen bunun haberiniz var mı? Yok, var diyor.
Anne ne demek? Var işte. Çık deme bana.
Ama e,
Zedelenme vardı hatta kaburgamda.
niye o zaman nikah kıydın Mert'le ya? Daha nikah, çocuk da yok, bir şey de yok, hiçbir şey yok ortada.
Evet.
Seni dövmüşler madem, niye kalıyorsun o evde?
Evet.
Neden nikah kıyıyorsun? Ha Melisa?
E, şaka amaçlı yapıyor zannediyordum. Düzelir diyordum, ne bileyim ben.
Hadi canım ne şakası ya. Öyle şaka mı olur?
E, olmaz tabii ki Didem Hanım.
Öyle şaka mı olur yani? Düğünde gel, gelince annenin ne kadar altınını aldın?
Al, nasıl anlamadım?
Annenin altınlarını alıp gitmişsin.
Yok yok. Ben de ne altın ne para ne nakit para ne altın hiçbir şeyim yoktu benim.
Hayır. Didem Hanım, ben elimde para yok ya, nasıl gidebilirim oraya?
Diyor ki altınları, peki oraya altın alıp gitmişsin.
Kırıkkale'ye nasıl gidebilirim yani?
Elin götürdüğün altınlar ne Hatice Hanım söylüyor.
İşte altın var mıydı karşında sorun Didem Hanım, ben nasıl gidebilirim ki elimde para olmayınca?
Belki annenin altını değil başka yerden bir altın biriktirdin.
Hayır hayır, altın falan yoktu.
Hatice Hanım diyor ki annesinin altınlarını alıp gelmişti, biz altınları hiç karışmadık diyor, parasına dokunmadık diyor. Bir parayla ve altınla gitmişsin o.
Al, para da yoktu, altın da yoktu.
Kimin altınıydı onlar?
Var mıydı anne?
Benim yoktu.
Benim var mıydı kendime ait?
Peki hangi parayla gittin? Para olmadan nasıl gidebilirim diyorsun ya.
Efendim? İşte gitmedim, o geldi beni aldı.
Hayır, otogara kendin gitmişsin, gel beni al burada demişsin, otogarda inmişsin.
İşte Kırıkkale'de geldi o beni, şey İzmir'de geldi o beni aldı. Nasıl gideceğim elimde para olmayınca benim?
Ama neden böyle bir şey söylesin Hatice Hanım?
E Didem Hanım kendilerini haklı çıkarmaya çalışıyor işte hakları sıra.
Sen çocukları özlemedin mi ya?
E özlemez olmayayım Didem Hanım burnumda tutuyor ya.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten özledin mi?
Evet. Özledim.
Bize Mert görüntüleri gönderdi çocuklarının.
Evet.
Ne görüntüsü?
Şimdi ben ekrana getirmeyeceğim. Çocuklar biri altı buçuk aylık, altı altı buçuk aylık, diğeri bir buçuk yaşında olduğu için. Ama çocuklarla ilgili bir bilgi daha öğrendim. Onu birazdan söyleyeceğim. Madem özlediysen çocukların ekranda. Gör bakalım. Seviyor musun bilmiyorum. Görüntüler geliyor mu arkadaşlar? Hadi verelim görüntüleri. Melisa bir özlemiş madem çocuklarını. Hı? Nerede arkadaşlar?
O benim kadar yanıyor mu acaba?
Hı? Nerede çocuk? Ha, gösterdin, verdin mi? Ha Mustafa?
Evet, ekranda.
Dediğimiz şey yapacaktın. Hı? Evet. Bu bebekleri nasıl bırakıp gittin? Ha? Nasıl bırakıp gittin bu çocukları? Hı? Çok güzel çocukların.
Ve sana çok benziyor.
Ay ne kadar güzeller.
Çok tatlı maşallah.
Nasıl güzeller değil mi? Siz görüyorsunuz tabii, ekran başında gösteremiyoruz.
Ben bunları dünyaya değişmem, dünyaya. Değil Rafet, değil anam babam, ben onu dünyaya değişmem onları. Asla.
Çok tatlılar ama ya. Melisa?
Sevim Hanım siz de izlesenize. Niye bakmıyorsunuz?
Gö- bakıyorum abi. Bak,
Baksın bak.
Gelecekler, siz bakacaksınız
bakıyorum bakıyorum.
Hı?
ya.
Bakıyorum ben onlara.
Ne, nelere sebep olduğunuza bir bakın şöyle.
Evet.
Ha? Mutlu musun Rafet? Kimi kimden
O kendi kızına
Ben bakarım
ayırdın?
bakamamış ki benim çocuklarıma mı bakacak?
Didem Hanım, benim için sorun yok.
Kimi kimden ayırdın, mutlu musun?
Ben bakarım çocuklarına.
Sen kendi çocuklarına niye bakmıyorsun?
Efendim?
Sen kendi çocuklarına niye bakmıyorsun?
Nereden biliyorsunuz bakmadığımı?
Nafakalarını ödememişsin, dava açmışlar sana, mahkemelik olmuşsunuz.
Açsınlar.
Nafakalarını ödememişsin çocuklarının.
Ben nafakalarını ödüyorum yani.
Sen kendi çocuklarına bakmıyorsun, onun çocuklarına mı bakacaksın?
Ben bakacaklarına inanmıyorum.
Belirli bir süreye kadar annede kalınması lazım değil mi zaten Didem Hanım çocuğun? Ben nafakamı ödüyorum yani.
Vallahi bu zina olayından sonra bilmiyorum, bak alabilir misin, alamaz mısın? Hatta benim sana şöyle bir gözün aydın. Tazminat davası açmışlar yüz bin liralık. Eğer anlaşmalı olarak karşı taraf boşanmazsa, Melisa da anlaşmalı olarak boşanmak istemiş. Anlaşmalı olarak boşanmazlarsa yüz bin liralık tazminatı zinayı kim yapıyorsa erkek olarak sen ödemek zorundasın.
Evet. Biliyorum.
İcra senin evine gelecek. O güzel evine gelecek icra.
Biliyorum Didem Hanım. Biliyorum Didem Hanım.
Sevim Hanım, yüz bin lirayı tazminatıyla beraber ödemeye hazır mısın?
Ben şimdi kendi kararımla bir şey veremem avukat hanım.
Hı?
Didem Hanım.
Evet.
Kendi kararımla bir şey veremem. Benim önümde büyüklerim var.
yüz bin lira tazminat aç, şey, şeyle beraber ne kadar olur acaba faiziyle beraber? Onu sen ödüyorsun biliyorsun değil mi?
Evet Didem Hanım, biliyorum.
Sen neden kendi çocuklarına görüşmüyorsun?
Efendim?
Sen kendi çocuklarına niye gidip bakmıyorsun, görmüyorsun onları?
Ben ikinci çocuğumu görüyorum Didem Hanım.
Hı?
İkinci olan çocuğumu görüyorum.
İkinci olan çocuğunu görüyorsun.
Evet.
Birinci olan çocuğu niye görmüyorsun?
Görmek istemiyorum.
Ha?
Görmek istemiyorum Didem Hanım.
Birinci olan çocuğunu görmek istemiyorsun.
O iş karışık Didem Hanım. Benim özelime girdiği için yani ben anlatmak istemiyorum.
Babası sen değil misin? Babası sen değil misin?
Efendim?
Babası sen değil misin?
Didem Hanım diyorum ya, o konu özelime girdiği için anlatmak istemiyorum.
Eşin yine bize mesaj gönderdi.
Göndersin Didem Hanım.
Sevda'nın mesajı gelsin ekranlara.
Göndersin, sıkıntı yok.
Gelsin bakalım. Gelsin Sevda'nın mesajı. Benim bu, bugün dinlemiyor musunuz arkadaşlar? E hadi gelsin o zaman. Ha gelsin hadi bakalım.
Ben seni çöpe attım mı Melisa?
Sen iyi bir anne olsaydın beni o insanlardan kurtarırdın. Adamlar para vermek istemedi. Adamların kapısına dayandı silahlarla, tüfeklerle.
Rafet'in ilk eşi Sevda Nur'dan olay açıklamalar gelmeye devam ediyor. Çocuğunu hiç görmedi.
iki bin on beş tarihinde doğum yaptım. Rafet çocuğu hiç görmedi. Doğuma gitmeden birkaç ay önce yanıma geleceğini ve çocuğu görmek istediğini söyledi. Fakat bu da yalandı. Adam çok sorumsuz. Kendi çocuklarına bile bakmayan, babalık nedir bilmeyen biri ortaya çıkıp başkalarının çocuklarına vaatlerde bulunuyor. Bu benim çok canımı sıkıyor. Hadi ben kötüydüm. Diğerleri de mi kötü? Tek doğru onlar. Bizler canlı yayına program reyting yapsın diye veya ben meşhur olayım diye çıkmadım. Benim amacım oğlum. Çocuğumun psikolojisi bozulsun istemiyorum.